Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir şekilde karşınızdayım. Bu sefer kameralı. Bir korku oyunu buldum. Aslında çıkalı bir süre geçmişti ama demo yine hala tam sürüm değil. Güzel böyle tadımlık bir korku oyunu oynayalım dedim. Hem kamerayı da ilk defa denemiş olurum. Bundan sonraki videolarda elimden geldiğince kameralı şekilde video atmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak? Eksiklerim olursa kamera konusunda, ses konusunda, eğer benim sesim bastırırsa oyun ya da ben oyunu bastırırsam falan bunları yorumlarda belirtirseniz en azından daha düzgün videolar çekmeye çalışırım sizin için. Şimdi biz şu oyunumuza bir bakalım. Ne kadar korkacağız, ne kadar korkmayacağız. Oyun çok tuhaf bir oynama mekaniği var. Böyle bodycam gibi düşünün. Ki muhtemelen bodycam galiba. Bodycam gibi diyorum ama kesin bodycam'dir. Bir de fener, silah milah bir şeyim yok mu? Hiçbir şeyim yok. Çok karanlık. Orada bir ışık var. Burada oraya gitmem. Şuraya mümkün değil gitmem. Bu kapıyı shoot. Ateş et diyor. Ateş et kır da kanka benim silahım yok ki. Oğlum çok karanlık. Orada bir yer var. Oralara gitmem. Burada eğilme falan yok değil mi oyunda? Koşma var. Zıplama hiçbir şey yok. Şuraya gireyim. Kapat abi kapıyı. Kapat kapat kapat. Kapıyı kapat, itme. Zaten korkuyorum, gerginim amına. Kırmızı yandı. Bir şey mi oldu? Yok, bir şey olmadı. Tam ışık yaktık. İyi ama o kapıyı açamıyorum, ondan eminim. Bak buralar hep karanlıktı. O ne? Oğlum orada silah var lan. Silahla fener var galiba. Bir şuraya gideyim. Orada bir koridor vardı ya, oraya nereye gidiyor bakayım bir. Ha, ora burayla aynı yer mi? Ora burayla aynı yer, aynen, tamam. Burada alabileceğim herhangi bir şey var mı? Yok. Buralarda yok. Bunu çevirebiliyorum ama niye? Çevirelim, kapıyı açamıyorum. Silaha gidemiyorum. O zaman vanayı çevireceğiz. Ne oldu? Aa, burası açıl. Çok korkuyorum. Müzik bitmeden gidemem. Bismillah, bismillah, bismillah. Al. Onu ne avradını. Oğlum çok zor lan. Oğlum ben böyle adam vuramam. Beyler mekanik çok zor. Mekanik inanılmaz zor. Vallahi çok zor. Sıçtık. Hut falan da yok. Nerede kaç mermim kaldığı da yazmıyor. Sıktım. Mermi bitmiyordur herhalde. Çünkü mermi yazmıyor hiç. Buralara gidemiyorum. Bayağı korkunç. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Oğlum çok gerici lan. Oğlum neresi kırılmıştı? Ben buraya girmem. Ben oraya giremem. Çok korkunç. Çok karanlık. E orada çok karanlık. Oğlum benim fenerim yok ki. Nasıl gireceğim ben oralara? Oraya gidelim. Şöyle düşüneyim. En azından ateş edeceğim bir silahım var. O da olmayabilirdi. Ses yapıyor mu bunlar? Muhtemelen yapacak birbirine değerse ama. Kapıyı açabiliyor muyum? Closed, kapalı. Bu ne? Okunmuyor. Yani ben okuyamıyorum. Bu klima motoru niye var oğlum burada? Klima nerede o zaman? Klima var, motoru yok. Şunu ben uzaklaştırayım şu şişeyi. Bir şey devireceğim yoksa muhtemelen. <clears throat> Şimdi benden karanlık yere gitmemi istiyorsun galiba oyun. Haklısın. Ama görmüyorum ki nasıl gideceğim? Dön bakayım. Hepsi buralarda mı closed? Kontrol edebiliyormuşum E ile bu arada. Closed, closed, closed. Kayboldum. Bismillah. Kayboldum. Oğlum ben oraya gidemem. Kim yapıyor bu sesi? Şöyle gidelim. Korkuyorum çünkü. Başka türlü gidemeyeceğim. Oğlum bayağı geldim. Kimse yok değil mi? Tamam koş koş geri koş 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 koş. Oğlum orası çok karanlık. Ben oraya gidemem ama ya. Bana bir fener mener bir şey vermesi lazım. Bunlar niye sallanıyor? Oyun bana fener mener bir şey vermezsen ben oraya gidemem. Görmüyorum. Aa oğlum burada yer varmış. Bismillah. Bu müzik ne? Bak. Bak kalp atışı falan veriyor bak. Çok gerildim lan, çok gerildim lan. Fener mener var mı diye bakıyorum da etrafa kanka. Yok galiba.
Vallahi borudan korktum. Buraya girilmez. Kanka şu gerçekten şu koridorda yürünmez ya. Bir ses, bir ses, bir ses, bir ses, bir ses. Bir ses var, bir ses var. Bir ses var. Oğlum ben adamı böyle vuramam ki. Fener. Fener'e giderken bir şey olacak değil mi? Olmasın. Aldım, aldım, aldım. Aldım vallahi aldım, vallahi aldım. Keşke almasaydım. Ağzına tüküreyim. Bu ne biçim oyun? Biri yürüyor. Biri yürüyor. Yok benmişim pardon. <laughs> Ananı sıkmam mı lazım? Biri mi yürüdü? Benim ayak sesimden ben mi korktum bilmiyorum. Şu an çok korkuyorum. Kendi ayak sesimden bile korkuyorum. Şu an kendi ayak sesimden bile korkuyorum. Şurada bir kapımız var. Çok güzel, çok mutluyum kapalı olduğu için. Bundan da çok mutluyum. Şimdi işte o karanlık olan yerlere şimdi gidebileceğim diye tahmin ediyorum. Sağ tarafın bir yere çıkmıyordu ama yine de kontrol edeyim. Burada bir şey yok. O dolabı hiç ellemeyeceğim. Dolaptan bir şey üstüme atlar. Hiç gerek yok. Koşunca feneri bırakıyor. Önümü görmüyorum yani. Ananı sikeyim. Çok korktum. Çok korktum. Aşağı gitti o ipne. Oyun dondu pardon. Sakın çökme bak, sakın çökme oyun. Az siktir ya. Oğlum tüylerim diken diken. Vallahi oynamak istemiyorum ya. Ben niye böyle bir işe giriştim ki ya? Save aldı. Sıksam açılmıyor mu? Açılmıyor. Her kapıya sıkmayacaksın. Ya benim mermim biterse, ben böyle her şeye sıkıyorum ama. This way. Buradan diyor. Oğlum o nefes sesi benim adamdan, inşallah benim adamdan gelmiştir. Bu bana bunu açacak. <clears throat> Muhtemelen. Shoot. Oyunda eğilme yok. Aynen. Reload'la.
Bir şey diyeceğim. Bana this way diyor. Ben niye onun dediği yoldan gitmiyorum ki? Bok var, başka yere gidiyorum. Ha, başka vana da bulacağım. Beyler, burada biri nefes alıyor. Bak dinle, bak dinle. Bu benim nefesim değil. Orada bir şey var. Orada bir şey var ve nefes alıyor. Işık aç, ışık ha, aç. Açmıyor. Buradan geçemiyorum. Şu verdiği bas var ya, ağzıma tükürdü benim. Oğlum çok korkuyorum lan. Kilitli. Hayda. Hayda. Oğlum mekanikleri o kadar farklı ki. Şimdi bak, oyundan zaten korkuyorum ya. Şimdi mekanikleri çok farklı olduğu için ilk defa böyle mekanikli bir... Ananı sikim, bir şey geliyor. Beyler. Ananı sikim. Kanka bu oyun akıl kârı değil. Bu oyun akıl kârı değil. Keşke oynamasaydım. Keşke oynamasaydım. Ne bu? Ne anahtarı bu? Ateş ettim yanlışlıkla. Ne olur oyun bitsin ya. Orayı mı açacak? Evet. This way. Kapı Tövbe. Orada bir şey var. Bu ışık nereden geliyor? Aha, oranın arkasına çıktık beyler. Tamam tamam, doğru. Çok korkuyorum. Ananın. Uşak. Kanka kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapat.
Bir şey gelmesin, bir şey gelmesin. Bismillah, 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 bismillah. Bir şey gelmesin. Bir şey gelmesin. Bu kadar yolu geri döneceğim değil mi? Bir şey çıkmadan olmaz ama bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Psikolojim bozuldu. Garip garip sesler duyuyorum. Tamam, yok bir şey. Müzik kesildi. Niye? Niye kesildi? Geri gideceğim. Şeyi açtık. Şurayı açtık. Bir vana onu, bir vana onu açtı ya, hesabı anlatabildim mi? Demiştim ya ikinci bir vana lazım. O burayı açtı. Oğlum burada bir şey nefes alıyor ya. Gözüküyor mu? Bak. Diken diken oldum. Aa, çok yakın. Çok bağırıyor. Ve çok rahatsız edici bir ses. Burada saklanabiliyor muyum? Abi çok fena bas vuruyor. Çok kötü hissediyorum ya. Bunlarla bir şey yapamıyorum. Abi çok kötü hissediyorum. Çok kötü bir ses. Çok kötü bir ses. Çok rahatsız ediyor ya. Oğlum burada nefes alıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler bu ölmüyor mu? Ananı sikeyim. Ölüyormuş. Başka var mı? Ananı. Ölün lan. Ölme, öl. Öldü. Allah'ım çok korkunç. Allah'ım çok korkunç. Allah'ım çok korkunç. Böyle oynanmıyor bu oyun bence. Bence bu oyun böyle oynanmıyor. Bunları vurmam gerekiyordu oradayken ama ben kendi kendimi sıkıştırdım geri zekalı gibi. Ama korktum. Ne yapayım? Ne bu? Bir şey değilmiş. Bir tane daha var. Aklım çıktı ya. Seçtiğim oyuna ya. Bu oyun seçilir mi abi oynamak için? Allah aşkına bu akıl kârı falan değil bu oyun ya.
Şey açıldı. Girişte karşımız açıldı. Girişte karşımız. Nere açıldı? Ha buradan, ha bura açıldı. Okey. Tamam tamam, burası açıldı aynen. Yapma. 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 Ne oluyor lan? Şaka mısın abi sen? Ananı sikeyim. Psikolojik gerilim, korku, pislik, her bok var oyunda. Oynamayın. Harbiden oynamayın. Herhalde bu kadar da oyun. Çok korktum. Oğlum vallahi tüylerim diken diken bak. Yemin ederim ben çok hayatımda en çok korktuğum oyundur. Bak hiçbir oyunda korku oyunu çok oynadım. Hiçbir oyundan bu kadar korkmadım. Çok açık ve net söylüyorum. Ama demiştim kısa bir korku oyunu olacak diye. Hem kamerayı denemiş olduk. Hem de bir korku oyunu artık çekmiş olalım diye oynadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok önemli. Bir de dediğim gibi eğer eksiklerim varsa kamera konusunda, ses konusunda, herhangi bir konuda yorumlarda belirtin. Sizin hani eksik gördüğünüz eksikleri ben de elimden geldiğince düzelterek size daha güzel bir videolar sunmaya çalışayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.